Herkese merhaba. Bugün Orta Doğu'dan son dakika haberleriyle karşınızdayız. 8 Aralık 2024 itibarıyla Esad rejimi Şam'ın kontrolünü kaybetti. Bu, Suriye'nin siyasi ortamında büyük bir değişikliğe işaret ediyor. Rejim karşıtı güçler, Savunma Bakanlığı ve Şam Uluslararası Havalimanı gibi önemli kurumları ele geçirdi. Göstericiler, Sednaya hapishanesine baskın düzenleyip mahkumları serbest bıraktı. Gelen haberler, Beşar Esad'ın başkentten kaçtığını gösteriyor. Bu durum, Suriye'de Baas Partisi'nin 61 yıllık iktidarına son veriyor. Kilit müttefikleri, Rusya ve İran da desteklerini çekti. Rejim karşıtı güçler Halep, İdlib ve Hama gibi büyük şehirleri ele geçirdi. Ertesi gün Şam'ın düşmesi son darbe oldu. İnsanlar Esad rejiminin sembollerini yıkarak büyük kutlamalar yapıyor. Yeni güvenlik önlemleri arasında sokağa çıkma yasakları ve ağır cezalar bulunuyor.